Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Bosch'un İ-dos çamaşır makinelerinde deterjan ve yumuşatıcı miktarı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Fabrika çıkış ayarları sabit gelmekte. Çamaşır makinelerinde hangi programda yıkarsanız yıkayın, akıllı dozajlama sistemlerinde deterjanı elli beş mililitre, yumuşatıcıyı da otuz beş mililitre olarak ayarlar. Ama siz bunu çamaşırın kirliliğine göre değiştirmeniz gerekebilir. Ya da kirli olmayan çamaşırlar için de düşürmeniz gerekebilir. Tasarruf yapmak için. Nasıl ayarlıyoruz? Hemen onu göstereyim sizlere. Makineyi açtık. Herhangi bir programa getirdik. Daha sonra İ-dos tuşuna basılı tutuyoruz. Bir üç saniye kadarıyla. Ve gördüğünüz gibi ekranda deterjan simgesi ve solunda da elli beş mililitre yazdı. Yani pamuklu için elli beş mililitre deterjan harcayacak bu yıkama için. Ama biz bunu değiştirmek istiyoruz. Tekrardan ben basılı tuttum. üç saniye. Buradaki hazır tuşuna basarsam bu mililitreyi arttırabiliyorum. Fabrika çıkışı elli beş mililitreydi. Bunu yaklaşık dört katına kadar çıkarma imkanım var. Şu an yüz yirmi beş, yüz otuz gidiyor bu şekilde. Sonuna kadar gitmek istiyorum. Bakalım nerede duracağız. yüz doksan, iki yüz oldu. Evet, iki yüz son. iki yüzden sonra beşe geliyor. Ee, az kirli çamaşırlarla da bunu düşürebiliyorsunuz. Tabii düşürmeyi eksiden de yapabilirsiniz. Ama fabrika çıkış yeri elli beş. Çamaşırlarım temiz çıkmıyor, leke çıkarmıyor, memnun kalmadım diye şikayetiniz varsa mutlaka bu elli beş mililitreyi yükseltmeniz gerekiyor. Mesela yetmiş beş seksene çıkartabilirsiniz. Yarım kart arttırdık ya da yüzde yüz arttırabilirsiniz. Mesela yüz ona getirebilirsiniz. Daha güzel kiri çıkarsın diye. Ama kirli olmayan çamaşırlarda bunu düşünmeniz gerekiyor. İ-dos'u bir daha basarsam yumuşatıcı işareti çıktı gördüğünüz gibi. O da otuz beş mililitreye sabit ayarlanmış. Çamaşırlarım yumuşatıcı kokmuyor derseniz buradan bu yumuşatıcı miktarını arttırabiliyorsunuz. Bunda da fabrika çıkış yeri otuz beş. Şu an bakın yetmiş yaptım, iki katı. Bakalım bunda da son neymiş onu da görelim. Şu an üç katı geçtik.
Yani neredeyse dört katına kadar arttırabiliyoruz. Tabi bunu arttırdığımız zaman deterjan ve yumuşatıcı daha hızlı bitecektir. Bilginiz olsun. Bunda da son iki yüz gördüğünüz gibi. Fabrika çıkış ayarı otuz beş. Memnunsanız otuz beşte kalabilir. Ama yumuşatıcı kokmuyor diyorsanız bunu arttırabilirsiniz bu şekilde. Arttır, arttırdıktan sonra üç dört saniye, üç dört saniye sonra zaten otomatik hafıza alıyor. Yani bu İ-dos kullanan, kullandığınız bu üründe temiz yıkamıyor, leke çıkarmıyor, çamaşırlarım yumuşatıcı kokmuyor gibi şikayetleriniz olursa mutlaka bu İ-dos sistemine girip bu miktarları arttırmanız gerekiyor. Çünkü mesela şu programa getireyim. Mix. Basılı tutayım. Bakın yüz on. Yani ayarlan, ayar hiç değişmiyor. Her programda fabrika çıkış ayarında yıkıyor. Yani temiz çamaşırda da kirli çamaşırda da fabrika ayarı elli beşti, hep onda yıkıyor. Siz bunu bu şekilde değiştirip çamaşırlardaki leke çıkarmıyor ya da yumuşatıcı kokmuyor şikayetlerinizi de çözüm olarak bu uygulamayı yapabilirsiniz. Umarım anlattığım bilgiler sizler için yararlı olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.